Silinmemiş bir ipotek tapuda sinsice uyuyan bir tehlikedir. Bankadan gayrimenkulünüz için çekmiş olduğunuz kredi bitti diye tapudaki ipotek kendiliğinden silinmiyor. Peki silinmese ne olur? Bankada borcunuzu tamamıyla ödemişseniz bankanın herhangi bir finansal hakkı kalmıyor. Ancak hukuken biraz da olsa yine üzerinde bir hakkı kalıyor. Siz yine de kendinizi garantiye alabilme adına borcun tamamını bankaya ödediyseniz tapudan da ipoteği sildirin. Peki nasıl sildiriyoruz? Borcunuzun tamamını kapatmanıza rağmen banka henüz size bir mektup göndermediyse o zaman siz bankanıza yazın. Ben borcumun tamamını kapattım. İpoteği sildirebilmek için bana lütfen Löschungsbewilligung gönderin diye bildirin. Bu size gelecek olan Löschungsbewilligung'la birlikte notere gidiyorsunuz ve noterde de ipoteği sildiriyorsunuz. Peki ya masraflar kime ait? Doğal olarak size ait. Kaydet, belki bir daha izlemek istersin. Paylaş, herkes duysun. Düşüncelerini de yorumlara yaz.